Bugün 25 Şubat 2021 Perşembe. Kendi stüdyomuzda ilk programımızı başlatıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın ilk açılışını yaparken iki tane değerimizi yan yana getirmeyi düşündük. Ve gördüğünüz gibi Türk bayrağımız ve Deniz Ülkü Ocakları Başkanımız Murat Aydınlı. Başkanım hoş geldik.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsın başkanım, iyi misin?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok şükür, hamdolsun. Hamdolsun. Stüdyomuzu nasıl buldunuz?
Öncelikle yeni bir platform, hayırlı olsun.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdiden başarılar diliyorum sizlere.
Sağ olun başkanım.
Çok güzel, nezih bir stüdyo olmuş.
Allah razı olsun.
Allah başarınızın devamını getirsin inşallah.
Amin, amin. İnşallah başkanım. Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii biz Ocak Başkanı olarak seni çok iyi tanıyoruz, yakından tanıyoruz, takip ediyoruz. Yaklaşık 16 aydır yani 2019 10.
Evet.
ayın 21'inden itibaren Ocak Başkanı yapıyorsun.
Evet, evet.
Dikkatimizi çeken şey şu oldu. Özellikle sosyal konularda daha çok aktiflik yapıyorsun.
Hı hı.
Turan coğrafyasına gittin.
Evet.
Orada en çok benim de isteyip de gidemediğim bir türlü Turan coğrafyasına gittiniz. Orada okudunuz. Bununla ilgili başlayalım. O zaman Ocak Başkanımız Murat Aydınlı kimdir? Kısaca bir tanıyalım başkanım.
Şöyle 1 Nisan 91'de Acıpayam'ın Gölcük Köyü'nde dünyaya geldim ben. Ardından Denizli merkeze geldik. Devlet memuru bir ailenin çocuğuyum. Annem hemşire benim. Denizli Ülkü Ocakları'yla tanıştık ortaokul yıllarından. Ardından ocağımızın sayesinde lise eğitimimizi tamamladık. Ve üniversite eğitimi için yine Denizli Ülkü Ocakları bizlere yol gösterdi. Orta Asya'ya gittik. Orada yaklaşık 6 ay kaldım. Edebiyat öğretmenliği mezunuyum. Halihazırda da Çivril'de Milli Eğitim Bakanlığı Edebiyat Öğretmeni olarak görev yapıyorum. Hem Gazi Üniversitesi'nde hem Ordu Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Bugün de yetiştiğim, mensubu bulunduğum ocağın daha ileriye gidebilmesi adına bir nevi vefa borcumu ödemeye çalışıyorum hocam.
Evet, çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Tabii Turan coğrafyasına gittiniz. En çok merak ettiğim sorulardan bir tanesi de şu.
Evet.
Oradan Türkiye nasıl görünüyor acaba?
Şöyle söyleyeyim, hasretle görünüyor, özlemle görünüyor. Turan coğrafyasında maalesef bugüne kadar herkes olmuş. Bizler de son zamanda liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin takdiriyle o coğrafyada fazlasıyla yer alıyoruz. Ve Turan coğrafyasında artık Türklüğe yönelik özlemin bitmesi için ülkü ocaklarının birçok çalışmaları var. Ama Türkiye'den oraya bakarken de oradaki insanların Rusların esareti altında sömürgeleşmiş, köhneleşmiş olarak görülmemesi, aksine Türkleri özleyen, Türkleri özlemle, hasretle bekleyen insanlar olarak görülmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Başkanım çok bundan 2015 yılında çok acı bir olay yaşadık.
Evet.
Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu ne yazık ki İzmir Ege Üniversitesi'nde tarih okurken tarih olan bir ülküdaşımız var.
Evet.
Onunla ilgili yakın zamanda bir etkinliğiniz oldu.
Etkinliğimiz de oldu. Evet. Fırat Yılmaz Çakıroğlu bizler için çok önemli. Meşhur artık tarihe mal olmuş bir sözü var. Bizim içimizdeki en yakışıklımızı şehit ettiler diyoruz biz. Bir tarih öğretmeniydi. Ege Üniversitesi'nin Ülkü Ocakları'nın sorumlusuydu Fırat Reis. Ve maalesef üniversitede öğrenci kisvesine bürünen PKK terör örgütüne mensup kişilerce şehit edildi. Haince, kahpece şehit edildi. Ve Fırat Reis'in bıraktığı emanet bugün artık üniversite gençliğinin bir nevi bayrağı oldu, bayraktarlığı oldu, sembol ismi oldu.
Bir sembol ismi oldu değil mi?
Ve bütün Türkiye'ye mal oldu Fırat Reis. Bizler de onun şehadet yıl dönümünde Denizli Ülkü Ocakları olarak görevde hangi başkanımız olursa olsun Fırat Reis'i unutturmamak için mücadele edeceğiz. Ve onun sahip olduğu idealleri bizden sonra gelecek kuşaklara aktarmak için var gücümüzle çalışacağız.
Ruhu şad olsun inşallah.
Amin. Amin.
Başkanım, bir de Ülkü Ocakları'nın bir dergisi var. Ben bildim bileli çıkıyor bu.
Evet. Hı hı.
Denizli'ye kaç tane geliyor ve vatandaş nasıl ulaşacak bu dergiye?
Şöyle başkanım, Ülkü Ocakları'nın kurumsal bir dergisi var. Sayın Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım'ın takdirleriyle çıkarılan ve yıllardır süregelen bir dergi bu. Bilim, sanat, kültür, her alanda yazıların olduğu bir dergi ve aylık konu başlıklarıyla çıkıyor.
Dolu dolu bir dergi.
Denizli'ye 1000'in üzerinde yeterli sayıda geliyor bu dergi bizim ocağımıza. İnsanlarımız kendilerine en yakın ocağımızdan il ya da ilçe bu dergiden aylık olarak ulaşabilirler. Şu an Denizli'nin yaklaşık 19 ilçesinin 15'inde ocağımız var. Bizim 15 ocağımızda ve il ocağımızda bu dergiye ulaşabilirler. Ayrıca yakın zamanda Ocakta Bul isimli bir oyun çıkardı genel merkezimiz. Türk dünyasını öğretiyoruz çocuklara bu oyunla birlikte. Bunu da hem mağazalarda, alışveriş merkezlerinde, seçkin kitapçılarda hem de ocaklarımızda yine bu oyunu temin edebilirler.
Ocaktan da temin etme şansları var mı?
Tabii tabii. Tabii hem ocağımızda hem de seçkin kitapçılarda bu oyunu temin edebilirler. İsmi Ocakta Bul.
Ocakta bul. Onu biliyorum. Bir de tekrar bu dergi gerçekten çok önemli. Diyelim bir vatandaş nasıl ulaşacak bu dergiye?
Aha. Hı hı. Şöyle, öncelikle biz vatandaşlarımızı ocağımıza bekliyoruz çay içmeye. Bir çay içerek onları davet ediyoruz ocağımıza. Ve ocağımızın ilk girişinde bizim zaten dergi standımız var. İsteyen her vatandaşımız ocağımızdaki yetkiliden sürekli 24 saat yetkililerimiz oluyor bizim, bize ulaşabiliyorlar. Oradaki yetkililerden ocak dergimizi istediklerinde biz kendilerine ulaştırıyoruz.
Evet, teşekkür ederim başkan.
Ben teşekkür ederim.
Başkan, bir de son zamanlarda, daha doğrusu bu 3-4 sene öncesine kadar Kendisini ülkücü diye tarif eden insanlar başka başka partilerde, başka başka platformlarda karşımıza çıkarken diyorlardı ki ben de eski ülkücüyüm.
Evet. Ülkücünün eskisi olmaz.
Şimdi şöyle bir şey, başkan şimdilerde hele şu son 2 senedir ben eski ülkücüyüm kalktı, ben de ülkücüyüm diyor.
Hı hı. Evet.
Ben de ülkücüyüm diyor. Bu iyi bir gelişme tabii de herkesin ben ülkücüyüm demesi de ülkücünün tarifini bir ocak başkanı olarak bize bir yapar mısınız?
Hı hı.
Ülkücü kime denir?
Şöyle, rahmetli Başbuğ bu davanın kurucusudur. Onun tarifiyle yapayım ben. Türklük gurur ve şuurunu, İslam ahlak ve faziletini yaşayan, yaşatan, liderine sadakatle bağlı, liderine asla söz söyletmeyen ve bu davayı, inandığı davayı yaşayarak topluma örnek olan insanlar ülkücü denir. Ülkücünün tarifi budur.
Evet, çok net.
Ama maalesef günümüzde ülkücü geçinenler çok. Bu ülkücü geçinenler de kesinlikle ülkücülükten nasibini almamış insanlardır yani.
Bir de ülkücülükten geçinenler var biliyorsunuz.
Tabii tabii, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Şimdi
Yani bizim burada kriterlerimiz net. Birincisi liderine sadakatle bağlı olacak. Devlet Bahçeli Beyefendi'ye ve Ahmet Yiğit Yıldırım'a. İkincisi Türklük gurur ve şuuru. Türklüğün bilincinde olacak. Yani bugün yaklaşık 300 milyon aşan Turan coğrafyasındaki insanların ümidi Türkiye. Ve yaklaşık 18 bin yıllık Türk tarihinin getirdiği bir misyon var bize. Bu misyonun farkında olacak. Üçüncü olarak da bizler Müslümanız. Çok büyük bir dine mensubuz. Bu dinin gerekliliklerini yapacağız. Ahlaki olarak da insanlara örnek olmamız gerekiyor. Bunların hepsini harmanladığımızda karşımızda bir ülkücüyü buluruz yani.
evet.
Şöyle söyleyeyim hatta son olarak, kusura bakmayın.
Estağfurullah, buyur başkanım, devam.
Hüseyin Nihal Atsız'ı rahmetli olduğunda onu musalla taşına koyacaklar. Rahmetli Hoca Gemuhluoğlu insanlara dönüp şöyle diyor. Bu musalla taşı bugüne kadar böyle bir adam görmedi diyor. İşte o musalla taşına konulduğunda Murat Aydınlı liderine bağlı, davasına sadık bir ülkücüydü dendiğinde Murat Aydınlı ülkücüdür bence.
Evet, çok güzel. Başkanım, böyle Türk tarihinde, Türk coğrafyasında ne yazık ki hep böyle kanayan yaralarımız var.
Hı hı. Evet.
Bu işte yakın zamanda bir Karabağ'da Azerbaycan Türk Devleti'nin daha önce işgal edilmiş topraklarında bir kısmını, tamamını olmasa bile önemli bir kısmını tekrar üçte birini geri aldık.
Hı hı. Evet. Hı hı. Üçte birini işgal edildi.
Ama orada çok önemli yerler halen daha ne yazık ki
Evet. Hı hı.
anlaşma üzere mi veya anlaşılıyor mu üstünden mutlaka bir şeyler konuşuluyordur da.
Hı hı.
Şimdi orada Ülkü Ocakları Genel Merkezi
Bir okul Şuşa'da, evet.
Şuşa'da bir okul yaptırmayı karar verdi.
Evet. Evet.
Ben en çok onun mimarisini merak ediyorum.
Hı hı.
Nasıl bir mimari?
Şöyle Şimdi öncelikle yaklaşık 30 yılı aşkın bir süredir Azerbaycan'ın üçte bir toprağı Ermeniler tarafından işgal altındaydı.
Evet.
Mevcut Türkiye'nin şu anki siyasi konjektürü ve Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in kararıyla birleşince bir operasyon düzenlendi ve Azerbaycan'ın 5 büyük şehri bugün işgalden kurtarıldı. Bu kurtarılmanın neticesinde liderimiz Devlet Bahçeli TBMM'deki grup toplantısında Şuşa'ya bir hediye verilmek üzere bir okul, 9 derslikli bir okul yaptırma kararı aldı. Mimari tabii yani Türk kültüründe, Türk örf ve ananesinde ben yüksek lisansımı Türkoloji üzerine yaptım.
9'un bir anlamı var değil mi?
9 rakamı bizim için sembolik bir rakamdır. Türklerin tuğunda 9 başlık bulunur. Bizim rahmetli başbuğumuzun bu davayı sistemleştirirken 9 ışığı vardır.
9 ışık, evet.
Önemli bir rakamdır ve liderimiz buna bilerek karar vermiştir. Mimari incelediğimizde Selçuklu mimarisi, Azerbaycan mimarisi ve Türk kültürünü tamamen oluşturan motiflerle bezeli ve yapıldıktan sonra da tamamen Azerbaycan devletine teslim edilecek bir okul projemiz var. Bu projeyi yerinde tespit etmek üzere Sayın Genel Başkanımız bölgeye gitti, gördü ve şu anda da Ülkü Ocakları Genel Merkezimizin başlattığı bir kampanya var. Bu kampanyayla bu projeye de insanlar destek olabiliyorlar. Ve inşallah 2021 yılında temeli atılacak bu projenin ve ardından 2023'e kadar bitirilecek bir proje. Şuşa'da yeni yetişecek Azerbaycan Türklerine büyük bir hediye olarak bırakacağız bunu.
Evet, çok güzel bir proje. Allah razı olsun kimler başlattıysa.
Sağ olun, eksik olmayın.
Başkanım, yarın ayın 26'sı
Evet.
insanlığın yüz karasının ne yazık ki dünyanın sessiz kaldığı, kulaklarını tıkayıp gözlerini kapattığı bir Hocalı soykırımı var.
Hı hı.
Çoğu buna işte katliam, matliam falan diyor ama orada bir günde çok
Evet, şöyle soykırım tanımı Birleşmiş Milletler'e göre planlı ve bilinçli bir şekilde bir etnik zümreyi ortadan kaldırma harekatına Birleşmiş Milletler soykırım diye tanımlıyor. 26 Şubat günü Ermenilerin Hocalı'da gerçekleştirdiği ve 600'ün üzerinde insanımızı katlettiği bu davranışın adı kesinlikle soykırımdır. Yani hamile kadınların karınları deşirilerek çocukların cinsiyeti üzerine bahislere girilen, küçücük bebeklerin pencerelere çivilenen bu bir vahşettir.
çocukların
Yani eğer ki bu vahşet bir Avrupa ülkesinde, bir Hristiyan ülkede olsaydı bugün yer yerinden oynamıştı.
dünyayı ayağa kaldırırlardı değil mi? Evet.
Ama söz konusu olan Müslüman bir Türkse dünya maalesef gene ikiyüzlülüğünü ortaya koyuyor. Ama Azerbaycan Türklüğü de bizim Anadolu'da yaşayan insanlarımız da Hocalı soykırımını asla unutmayacaklar. Ve tarihte kara bir leke olarak Hocalı soykırımı her zaman kendinden söz ettirecek. Azerbaycan Türkleri Hocalı'yı düşündükçe kendilerinde bir kudret, kendilerinde bir güç bulacaklar. Ruhları şad olsun o şehitlerin.
Amin, amin inşallah, inşallah başkanım.
Mekanları cennet olsun inşallah.
Biliyorsunuz Türkiye'de yapılan bir park var. Anıt Park var.
Evet.
Azerbaycan Karabağ Parkı.
Hı hı.
O da Denizli için bir artı herhalde.
Denizli'de yapılan, evet.
Türkiye'nin en büyük parkı.
Hı hı, evet.
Anıt Parkı 123 bin metrekarelik bir yer.
Hı hı, evet.
Burada sağ olsun belediye başkanı Osman Zolan'ın
Hı hı. Katkılarıyla gerçekten.
katkılarıyla gerçekten çok güzel bir şey yapıldı. Biz
Orada şunu da söyleyeyim. Osman Zolan'la birlikte Denizli'de Hocalı şehitlerinden en çok bahseden bir insan var. Bizim ocağımıza da yıllarca hizmet ettiği bir tarih öğretmeni Sedat Serdaroğlu.
Sedat Hoca'yı zaten evet size soracaktım.
Sedat, evet.
O zaten o anıtın projesini
Hı hı. Sedat Hoca ve öğrencilerine borçludur yani Denizli.
evet Sedat Hoca bunu yaparken de benim de fikrimi aldı.
Hı hı. Ne güzel, ne güzel.
Ben biraz küçük oldu ama olsun en azından bu bile çok güzeldir diye onun projesinde hasbelkader.
Hı hı. Şöyle yani bir ülkücü gerçekten davasını hakkıyla yaşadığında dönem hangi dönem olursa olsun topluma yararlı, davasına yararlı işler yapabiliyor. Sedat Serdaroğlu da bunun en güzel örneğini vermiştir bana yani.
Kesinlikle evet. Serdar Hoca bu konuda çok ciddi bir efor sarf etti.
Evet.
Olması için elinden geleni yaptı. Kendi okulunda işte bu soykırımla ilgili projeler yaptı, konferanslar yaptı.
Projeler, konferanslar, Azerbaycan için oku şeklinde müzik çalışmaları, çok güzel çalışmalar oldu.
Ben bir tanesine denk geldim başkanım. Oturdum ağladım ya bir kenarda.
Evet. Evet, Allah razı olsun Sedat Hoca'dan.
O Hocalı soykırımındaki özellikle çocukların, yani söylemeye bile insanın dili varmıyor. Kafalarını kesilip top oynandığı bir dönemde.
Evet. Ben 3 kere gittim Azerbaycan'a. Azerbaycan'ın o dönemde işgal altında olmayan bütün coğrafyasını gezdim bu 3 yolculuğumda. Ve insanların şu an en çok bilmediği şey şu. Azerbaycan bölgesindeki kendi o Karabağ bölgesindeki topraklarından sürgün edilen 1 milyon aşkın kaçkın var. Azerbaycan Türkçesinde sürgün edilenlere kaçkın deniyor. Bu 1 milyon insan bugün Azerbaycan'ın kenar mahallelerinde yaşamlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Bu tarihin gördüğü en büyük göç hareketlerinden biridir. Zorunlu göç hareketlerinden biri. Ve bugün Azerbaycan toprakları işgal edildiğinde 30 yaşında olan ablalar, teyzeler bugün 60 yaşına geldiler. Ve Şuşa'da o işgalden azat edilen toprakları gördüklerinde ağlayarak vatan toprağını öpüyorlar. Ve bunu görmek bizlere nasip oldu. Şu an ne kadar büyük olduğunun farkında değiliz ama hatırlayın bir yıl önce ya Karabağ ya ölüm başka yolu yok artık diye sloganlar atarken bugün Karabağ'ın bir bölümünün bağımsız olduğunu görmek bence bir ülkücü için tarif edilemez bir duygu yani.
Evet, çok evet. Evet. Başkanım tam tarihe Turan coğrafyasına girmişken
Hı hı.
Doğu Türkistan ve Uygur Türklerinden de.
Evet. Şöyle bugün Çin'in işgali altında bulunan Doğu Türkistan dediğimiz bölgede 20 milyonu aşkın Uygur Türk'ü yaşıyor. 3 milyonu aşkın Kazak Türk'ü ve Sarı Uygurlar diye bahsedilen başka bir Türk toplumunda bölgede. Çin'in sistemli olarak bir asimleştirme politikası var Doğu Türkistan'da. Ve Doğu Türkistan'daki Uygurlar buna direniyorlar.
Zulüm altında bölgeler Türklüğünü ve Müslümanlığını daha iyi muhafaza eden bölgelerdir. Bosna'da bunu gördük, biz yaşadık. Doğu Türkistan'da da bunu yaşıyoruz. Konjektür şartları el verdiğinde nasıl bugün Karabağ bağımsızsa, bağımsızlığa doğru koşuyorsa Doğu Türkistan da bu bağımsızlığı elde edecektir. Sadece bu süreçte bizlerin dikkatle bölgeyi incelemesi ve başka güçlerin oyuncağı olmadan planlı, projeli, aynı Karabağ organizasyonunda olduğu gibi sistemli bir şekilde çalışma yürütmemiz lazım.
İnşallah. Evet. Başkanım, biz sorularımızı çok net sorduk. Çok net net cevaplar aldık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi çok entelektüel bilgi, birikim ve özellikle Türk dünyasıyla ilgilenen bir ocak başkanımız var. Kendisine burada teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Son olarak başkanım, gençlere ne önerirsiniz?
Öncelikle bir edebiyat öğretmeni olarak okumalarını öneririm. Hangi fikirden olursa olsun gençler kesinlikle yani ideoloji sahibi olmalarını ve bu ideolojilerinin temelini de okuyarak doldurmalarını isterim ben gençlerin.
Okumak çok önemli değil mi?
Aile kavramı çok önemli. Aileye çok önem vermeleri lazım gençlerin. Ve bir şiir vardır. Ben kar olup yağayım bu dağ sevmesin beni, ben bu çağı sevmedim, bu çağ sevmesin beni der şair. İçinde bulunduğu çağın kötülüklerini görerek bunlara karşı bir dik duruş sergilemesi gerekir gençlerin. <clears throat> Uyuşturucuya karşı, madde bağımlılığına karşı, teknoloji bağımlılığına karşı, yaşları fazla olan büyüklerimize karşı yürütülen saygısızlığa karşı gidip ellerinin öpülmesi gerekir. Gençlik dediğimiz bir dik duruş hareketidir ve gençlerin de bunun bilincinde olması gerekir. Ben tüm gençlerimizin ülkemizin geleceği adına umutlu olmasını ve bu umudu ülkü ocakları gibi Türkiye'nin en büyük gençlik organizasyonunda aramaları gerektiğini düşünüyorum. Ve ne olursa olsun okumaları gerektiğine inanıyorum.
En son şunu sorayım başkanım.
Buyurun.
Bir aile çocuğunun elinden tutup neden ocağa getirsin?
Şöyle, öncelikle buna temel bir cevap var. Ocağa gelen gençten hain çıkmaz. Hiç çıkmadı. Tarihinde yoktur. Ülkü ocaklarından hain çıkmaz. Bizler, ben de kendim 3 aylık bir oğlum var. Yeni ilk kez tattım babalık duygusunu.
Allah bağışlasın.
Kendime sorarım ben de oğlumu niye ocağa göndereyim diye. Ben oğlumun Türk tarihini öğrenmesini isterim. Bu yüzden ocağa göndermeliyim. Ben oğlumun gerçekten ailesine yakışır, vatanına, milletine bağlı bir genç olarak büyümesini isterim. Bu yüzden ocağa gönderirim. Ben oğlumun zararlı alışkanlıklardan uzak tutmasını isterim. Bu yüzden ocağa gönderirim. Ben oğlumun sosyal bir kişi olmasını isterim. Ocakta arkadaşlıklar edinmesini isterim. Ben oğlumun hayata farklı gözlerle bakabileceği, farklı kaynakları okuyabileceği, kitaplarla dolu bir ocakta büyümesini isterim. Bu yüzden ocağa gönderirim. Ben oğlumun Böyle her yere çekilen, insanlar tarafından kolay etkilenen değil de insanları ardından sürükleyebilen bir aksiyon, bir fikir lideri olabilmesini arzularım, isterim. Bu yüzden ocağa gitmesini isterim. Ve her şeyden önemlisi ben oğlumun Müslüman bir Türk genci olarak ülkücü olmasını isterim. Bugün ülkücülüğün yeri de Ülkü Ocakları ve Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Oğlumun orada büyümesini isterim.
Ne mutlu. Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sevgili Akis Haber seyircileri, ilk stüdyomuzda, ilk programımızda tam tahmin ettiğimiz gibi, düşündüğümüz gibi ve isteyerek konuk ettiğimiz Ocak Başkanımız, Denizli Ülkü Ocakları Başkanı Murat Aydınlı Başkanıma çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım sohbetimizden zevk almışsınızdır. En azından sorduğumuz soruların toplumumuzda ne kadar faydalı şeyler olduğunu, faydalı şeyler yapılması için Ocak Başkanımızın söyledikleri ve en son bir aile neden çocuğunu ocağa getirsinin cevabını da sanırım almış olduk. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.